Değerli arkadaşlarım, İranlı bilim insanı Muhsin Fahrizade'nin 27 Kasım 2020 Cuma günü Tahran'da uğradığı silahlı saldırıda öldürülmesi, Kasım Süleymani suikastinden sonra gerçekleşmiş en vahim cinayetlerden birisidir. Lanetlediğimiz bu hunhar saldırının çok organize şekilde icra edildiği anlaşılmaktadır. Ziyadesiyle kırılgan halde bulunan bölgesel huzur ve barışı temelinden bozmayı amaçlayan her türlü ahlak ve hukuk dışı arayışı, saldırıyı, komployu terörizmden ayrı tutmuyor, ayrı görmüyoruz. Bizim dikkatlerimizi çeken husus suikastin zamanlaması, hedef olarak seçilen ismin müktesebatı, tetikçi figüranları kullanan odakların stratejik hedefleridir. ABD Dışişleri Bakanı Pompeo'nun nezaketsiz ve seviyesiz İstanbul seyahatinden sonra Kudüs'e gitmesi, Batı Şeria ve Golan Tepelerinde gezmesi, adeta bölgeyi provokate eder gibi tutum takınması ve ardından Muhsin Fahrizade cinayetinin gerçekleşmesi bize göre üzerinde düşünülmesi gereken kuşkulu bir detaydır. Medyaya yansıyan iddialar ışığında bir İsrail yetkilinin Fahrizade'yi öldürdüğümüz için dünya bize teşekkür etmeli açıklaması eğer doğruysa, dahası İsrail ihtiyaç duyduğu zaman İran'ın nükleer programına karşı operasyon düzenlemeye devam edecek ifadeleri aynı ağızdan çıkmışsa, önceden kestirilemeyen büyük çapta risk ve tehditlerin önümüzdeki dönemde birbiri ardına eklemlenmesi kaçınılmaz hale gelecektir.